Çocuklar ve ateş uyumuştu. Keyfi yerindeydi. İçkili olduğu her halinden belliydi. Oo Nazlı Hanım. Yatmadınız mı siz daha? Uyku tutmadı. Kitap okuyordum. Baba, iyi misiniz? İyiyim, iyiyim. Hatta hiç bu kadar iyi olmamıştım. İçki mi içtiniz siz? İçtim. Sen de ister misin? Daha fazla içmeseniz Aa sen de Gülbin Hanım gibi yapma. Kırk yılın başında keyfim yerinde bıraktığı için. Nasıl isterseniz baba ben yatıyorum iyi geceler. İyi geceler. yatmak için odama çıktığımda ateş uyandı. Aşağıdan müzik sesi geliyordu. Bu ne ya? Baban geldi. Öf, anladık da bu müzik ne? Aşağıda içki içiyor. Biraz şakır keyif. Hayret bir şey ya. Bu evde sanki tek başına yaşıyor. Bu gürültü ne böyle ya? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Gel ateş gel. Sen de ister misin bir kat? Herkes uyuyor baba. Ne o rahatsız mı oldunuz? Bırak şunu yeterince içmişsin zaten. Kendi evimde nasıl hareket edeceğimi size mi soracağım? Öldüreceksin kendini. Sana ne? Hayat benim hayatım. İstediğimi yaparım. Sevilay Cevheroğlu, 25 yaşında. Maktül'ün kızı. Sesler gitgide yükseliyordu. Odamdan çıkıp aşağı indi. Baba, ne oluyor burada? Yok bir şey kızım. Hadi git uyu sen. Sesiniz ta yukarıdan geliyor. Sana söylüyor Ateş. Baba! Kısa bir süre sonra aşağıdan bağrışmalar gelmeye başladı. Ne haliniz varsa görün. Yeter ki gürültü yapmayın. Hı. Dedeciğim kahve ister misiniz? Yok ben iyiyim kızım. Hadi sen git yat. Tamam dedeciğim. İyi geceler. İyi geceler. Kardeşiniz neredeydi peki? Odasında uyuyordu. Tabi ambulans gelene kadar. Sık sık kavga ederler miydi böyle? Yani babanızla dedeniz. Dedem işkolik bir adamdı. Sert bir mizacı vardı. Babam ise hayatı severdi. Yaşamaktan keyif alırdı. Bizleri de öyle yetiştirdi. Ama anlattıklarınıza göre sanki tam tersiymiş gibi gözüküyor değil mi? Dedem son zamanlarda çok değişmişti. Nedenini biliyor musunuz? Hayır. Şimdi Sevilay Hanım bakın babanızın ölümünün kaza olmadığına dair şüphelerimiz var. Ve eğer babanız öldürüldüyse bunun dedenizin ölümüyle ilgili olabileceğini düşünüyoruz. Onun için lütfen sorularıma cevap verin. Dedemin bir ilişkisi vardı. İlişkisi? Kiminle? Arkadaşım Demet'le. Demet şu filmine sponsor olduğunuz kadın mı? Evet. Demet üniversitenin arkadaşımdır. Dedemle ben tanıştırmıştım. Dedeciğim, telefonda da bahsetmiştim. Demet, üniversiteden arkadaşım. Çok memnun oldum. Ben de çok memnun oldum Hikmet Bey. Sevilay, dedem diye bahsedince inanın daha yaşlı birini bekliyordum. Ama çok dinç görünüyorsunuz. Size nasıl yardımcı olabilirim? Dedeciğim, Demet mankenlik yapıyor. Bu arada oyunculuk kurslarına devam ediyor. İlk film teklifini de aldı. Fakat yapımcısı maddi sıkıntı içerisindeymiş. Bir sponsora ihtiyacımız var. Demet akıllı ve hırslı bir kızdır. Dedeme ikna etmesi pek zor olmadı. Tabii arada ben de vardım. Peki nasıl öğrendiniz ilişkilerini? Filme sponsor olduktan sonra dedem setlere pek sık gitmeye başladı. Samimiydiler. Gereğinden fazla samimi. Demet. Şey Sevilay. Gitme. O anlayacaktır. Peki sizden başka ilişkilerini bilen biri var mı? Bilmiyorum. Fakat babam bu sponsorluk işine fena kafayı takmıştı. Ya delirdi mi sen babaya? Bir film için 500 bin dolar ödenir mi? Sana ne? Sana mı soracağım ne yapacağım? İyi de neden böyle bir şey yaptın ha? Sen kendi işine bak. Bugüne kadar kaç para batırdığının farkında mısın? Günümün yarısı senin arkanı toparlamakla geçiyor. Sevilen yanında benimle biraz daha dikkatli konuşursan sevinirim baba. Boş versene. Kimin ne olduğunu herkes biliyor. Dede, Dede yapma lütfen. Ya hep senin yüzünden zaten. Sen açtın başımıza bu belayı. <laughs> ha şimdi benim anlayamadığım bir şey var. Bu sponsorluk işi hala devam ediyor değil mi? Evet. Şimdi madem babanız başından beri bu işe bu kadar karşıysa... ...dedeniz öldükten sonra niye vazgeçmedi? Bilmiyorum. Ben de bitirir diye düşündüm. Fakat devam etti. Üstelik işlerle ilgilenmesi için Serkan'ı görevlendirdi. Evet, filmle Serkan ilgileniyordu. Tamam. Peki Sevilay Hanım. Teşekkür ederim. Şimdi bizim tabii Serkan Bey'le de konuşmamız gerekiyor. Serkan evde değil. Nerede biliyor musunuz? Sanırım bugün okulda beach volley maçı vardı. Oraya gitmiş olabilir. Evet, evet. Tamam. Babanızın öldüğü gün de orada olduğunu söylemişti. Doğru. O gün de maçı vardı. Bu hafta düzenlenen bir turnuvaya katılmışlardı. Thank you.